Merhabalar değerli dinleyenler. Nevşehir Belediyesi tarafından hazırlanan online derslerimize hoş geldiniz. Uzaktan eğitim derslerimizde ben Havva Aktaş, Osmanlı Türkçesi dersleriyle karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, RİKA ile alakalı problemlerinizi çözmek için Osmanlı Türkçesinde matbu evrak artık okuyoruz. Çok emek verdik, meyvelerini topladık. Tabii devam edeceğiz yine matbu evrakları ama artık RİKA'ya da geçeceğiz. Çünkü bunu da yapabiliyor olmamız gerekiyor. Bir önceki dersimizde, daha önceki dersimizde de hatta artık alfabenin sık sık inceleneceğini söyledik, RİKA alfabesinin ve ardından da okuma yapacağımızı söyledik. Kullandığım, faydalandığım kitabında tabii ki tamamen değil, parça parça farklı kitaplardan, kaynaklardan faydalanıyorum. Kendi hazırladığım slaytlarım da oluyor. Bunların eğer herhangi bir yerden faydalandıysak onları da videoların altında linklerde ya da videonun içinde zaten bahsediyorum. Emeğe saygı adına hocalarımıza teşekkür ederek. Faydalandığım biraz sonra kitabında yine linkini videonun altına bırakacağım. Oradan faydalanabilirsiniz siz de. Tıpkı örgün eğitimlerimizdeki gibi o zaman da öyle yapıyorduk. Öğrencilerimize yönlendirdiğimiz kitapları <clears throat> derste kullandığımızı öğrencilerimize de yönlendiriyoruz zaten. Faydalı olacak şekilde. Arkadaşlar harfleri hızlıca kontrol ediyoruz. Elif'te bir şey yok, B'de bir şey yok. P'ye bir yıldız koyalım. 3 noktası birleşti. Hızlı geçeceğim. T'nin 2 noktası birleşti. S'nin de 3 noktası birleşti. Fakat S'nin yanına bir yıldız koyun. Ş ile karıştırmayacağımız şekilde bahsedeceğiz şimdi onlara. Yıldız, yıldız, yıldız. Bunlarda bir şey yok. Aşağı geçtik. İskeleti aynı olan cim, çim, h ve h seslerinin yazılışlarında kafalarında topak bir yazılış var. Böyle bombeli yuvarlak bir yazılışları var. Buna göre farklı olan bir şekilde yazılıyor. Noktalarında inanılmaz bir şey yok, değişiklik. Karnında bir nokta var cimde. Cimin karnında 3 nokta var gördüğümüz gibi. Farklı olarak hadi buna yıldız koyalım. 3 noktası birleştiği için. Şunlarda bir numara yok. Dal'de de bir şey yok değerli arkadaşlar. Z'ye bakıyoruz. Z'de de değişiklik yok. R'de biraz buradaki çok belli değil burada ama metinlerin içinde göreceğimiz biraz farklı bir yazılış oluyor. Aşağı doğru ve daha kısa bir yazılış oluyor. Daha yatık. Burada daha dikey gibi ya sanki. R'nin metin içinde rikalarda daha yatık olduğunu, satıra doğru, aşağı doğru ayağını uzattığını değil de daha yatay olduğunu göreceğiz ve daha minik olduğunu. Z'de bir şey yok. Z'de daha doğrusu. J'nin 3 noktası birleşti. Buna da yıldız koyalım. Buna 3 yıldız.
S'nin ayırt edici özelliği diş olduğu halde burada birleştiğini, daha doğrusu açıldığını görüyoruz. Artık dişlerin olmadığını görüyoruz S'de. Peki hocam ben bunu nereden bileceğim S olduğunu? Değerli arkadaşlar, kelime sonunda ayağından bileceğiz ama özellikle kelimenin içinde ortasına denk geldiğinde bu S'nin uzun bir şekilde yazıldığını göreceğiz. Dolayısıyla oradan ayırt edeceğiz, tamam mı? Buraya 2-3 yıldız koyun. Yıldız, kalp ne koyarsanız artık siz ne seviyorsanız. Aşağı geçiyoruz. Ş'de de buna da yine çok yıldız koyacağız. Bu da çok önemli. Fosforlu kalemle mi işaretlersiniz? Size kalmış, kırmızı kalem mi seviyorsunuz? Değerli dinleyenler, Ş'nin değiştiğini görürüz. Ş noktaları açılır, kaybolur. Şurası daha açık ve uzun olur. Noktalar ayağa düşer daha doğrusu, tamam mı? Kaybolma derken kaybolma demeyeceğiz ona. Dişler kaybolur, noktalar ayağa düşer. Burada gördüğümüz gibi. Bakın dişler yok artık. Ayak ucuna düşen şu çentikte aslında bu noktalar. Ancak bu ne zaman? Bunu her zaman böyle mi göreceğiz? Hayır. Bunu kelimenin sonuna gelen şeylerde böyle göreceğiz şeyi. Kelimenin içine ortasına denk geldiği zaman da metinlerde şimdi inceleyeceğiz. Şöyle bir uzunluk, uzun bir çizgi. Üzerinde de şu peltek S'nin 3 noktasının birleşmiş halini göreceğiz. İkisinin farkı bunun daha uzun yazılır olması. Hocam nereden bileceğim? Değerli arkadaşlar, onu gözünüz bir süre sonra ayırt etmeye başlayacak. Korkmayın. Benimle devam edin. Bu işi çözeceğiz. Tekrar harfleri toparlayalım. Satta bir şey yok. Zat sesinde şu noktanın sonda, yani kelime sonuna gelen zat sesinin noktasının ayak ucuna düştüğünü görürüz. Tamam mı? T'da bir şey yok. Şuraya çok dikkat ediyoruz. Bu çok önemli. Arkadaşlar, T sesinin yanına gelen elifle beraber böyle bir harf ortaya çıkıyor. Yazılış daha doğrusu. Bu bir harf değil, yazılış. Ve dolayısıyla bunu gördüğümüzde şaşırmamak adına, çünkü bunun normalde ben şunun yazılışın olduğunu hiç bilmiyor olsam, bunu sattı mı kıvrıldı, işte bu ne bilemiyoruz. Dolayısıyla bunun T ve yanına gelen elif olduğunu bileceğim. Yıldız, yıldız, yıldız şuraları ne severseniz o şekilde lütfen daire içine mi alırsınız işaretleyin. Bu çok önemli. S'de bir şey yok, zatta daha doğrusu. Ayında bir şey yok, gayında da yok, F'de yok. Kafın noktaları kelime sonunda ayak ucuna düşer. Kelime ortasında ikisi birleşik yazılır. Bir dikdörtgen, minik bir dikdörtgen çentik şeklinde yazılıyor. Değerli dinleyenlerim, güzel insanlar, devam ediyoruz. Benimle lütfen devam edin. Kef, Kafi Farisi ve Nazana'yı gördük. Kef'in üzerindeki hemze, arkadaşlar şunu bir görmeyin. Şu üçünü inceleyeceğiz şu anda. Ayak ucunun büküldüğünü gördük. Evet. Kafi Farisi'nin ayak ucu da büküldü mü? Evet. Sağır kefin de ayak ucu büküldü mü? Evet. Şu üç yazılışı unutmayacağız. Tamam. Üçünün de ayak uçları bükük. Ancak biz bunu nereden ayırt edeceğiz? Kafi Arabi'de çok fazla bir değişiklik yok. Ayak ucu kırık bir harf gördük. Kafi Farisi'de keşiği de gördük değerli arkadaşlar. Bunu genelde göreceğiz. Kafi Türkiye'de ya da Nazal N'de, Nef'te, Sağır Kef'te, Geniz N'sinde bunların hepsi Sağır Kef'in isimleri değil mi Nazal N'nin? Burada üzerinde bir çentik göreceğiz. Şu üç noktanın birleşmiş halini göreceğiz. Tıpkı işte peltek S'deki gibi birleşecek bunlar. Lam'da bir şey yok. Lam elifi de gördüm mü bilirim zaten. Çok inanılmaz bir değişiklik yok. Mim böyle. Ancak mimi uyarmıştım. Demiştim ki metin içinde sanki satın küçük bir yazılışı gibi gözü kaybolmuş minik yazılışı bir sat gibi görebiliriz demiştik. Onu da unutmayın. Ben orada da size hatırlatma yapmak istedim yine de. Ve nun. Nun'un kelime sonunda bu şekilde olduğunu görüyoruz. Kelime sonunda hocam bu nunla hiç alakası yok demeyin. Değerli arkadaşlar, canım kardeşlerim, nunun noktasına tepesinde nokta var değil mi? Karakteristik özelliği o. Bu noktanın ayak ucuna düştüğünü görüyoruz kelime sonunda. Ayrıca bunu da unutmayın lütfen. Nun'un şu noktasının şurası bittiğinde sola doğru bitireceğim ya harfi. Sola doğru bir yuvarlak minik topacık bir yazılışı olacak. Onu metinlerde göreceğiz. Burada şöyle gösteriyor. Kelime sonunda çok farklı olarak yazılışını görmeliyiz ama devam edelim. H'ye bakalım. H'nin de gördüğünüz gibi çentikli, affedersiniz şöyle içini doldurarak bir yazılışı yok. Daha yukarıdan bakın. Şurada bir bakın. Daha yukarıdan kıvırarak aşağı getirip kıvırdım ve sola bağladım. Yani herhangi bir Q yazılışı gibi değil arkadaşlar. Bu biraz daha farklı. Y'de de bir şey yok. Harflerimizi bir kontrol edelim. 1'de bir şey yok. 2 ve 3'e lütfen dikkat edin, farklı. 4 aynı, 5'imiz aynı. 6, 7, 8, 9, 10. Bunlarda da bir değişiklik yok ama bunlara yıldız koyuyoruz şu ikisine de. Tamam, şuna da yıldız koyduk. Ha, bir de şunu unutmayalım. K'nin yanına bir elif gelince de böyle yazılıyor. Tamam mı? Nasıl T'nın yanına elif gelince şunu görüyorsak bunu da unutmayacağız. Lütfen şunu çok önemseyin. Okuma esnasında karşımıza çıkınca şaşırtıyor bizi. Onun için şimdiden gözümüz alışacak, tamam mı güzel kardeşlerim? Arkadaşlarım, değerli dinleyenler. Şimdi 10. dersimize gelmişiz gördüğünüz üzere değil mi? Ders 10. Hızlı hızlı. Aslında bunu okumuştuk biz. Ben bunu geçeceğim. Şöyle bundan devam edelim. 11'den devam edelim. Ders 11 diyoruz. Bakalım. Bunu da okumuştuk aslında önceki derste. Okumadığımız bir parça okuyalım diye. Şundan devam edelim. Arkadaşlar matbu ile başlıyoruz. Sonra onları rikaya bağlayacağız. Her zamanki gibi. Bu harika bir yöntem. Çok da kolay okuduğunuzu göreceksiniz. Gitgide gitgide kelimeydi, cümleydi, işte parçaydı, şiirdi devam edeceğiz Allah izin verirse. Haydi başlayalım. Nun'la elif gördüm, na dedim. Nun'la güzel H gördüm, na ne dedim. Na ve n'nin yazılış farkını da gördük. Bu çok güzel bir örnek. Bu na olur, bu da ne. Birleştirin, nane oldu. Devam edin. Na ve R'yi tutturun. Nar. Duyuyor gibiyim sizi. Şeyden sonra elif var. Şa diyeceğiz. Tutturun. Şad oldu. Tekrar elif getirin. Şada oldu. Nun'la lütfen tutturun. Şadan. Şimdi tekrar bir kelimeye geçtik. Yine nunumuz var.
Ağırlıklı olarak ne gördük? Nun çok görüyoruz değil mi? Bu bize haberci. Şimdi nunla ilgili çok şey görebiliriz demek yani Rika'nın içinde. Bunu bağlayacağımız kısımda yani. Na oldu. Cim gördüm değil mi? Tek noktası var ve Y ile birleşmiş. Burada iki harf var. Naci, Y ile tutturalım. Naci, Y. Şarkı söyler gibi <laughs> oldu Türk. Naciye. Nar. Virdi. Virdi hangi form değerli arkadaşlar ve bu Arapça mı, Türkçe mi, Farsça mı bu yazılış? Duyuyorum sizi. Evet. Arkadaşlar virdi, didi, dimek, yemek, yice bunlar Türkçe. Kelime olarak karşınıza soru da geldiğinde kapalı el yazılan her şeyi Türkçe olarak işaretleyebilirsiniz. Tamam mı? %99 o. Yani o yazılış kapalı el bir yazılışsa zaten Türkçe. Benzetiyorsanız hani %99 o virdi, didi gibi yazılan bir şeydir. Onun için Türkçe olduğunu düşüneceksiniz, işaretleyeceksiniz. Tamam mı? Virdi yani verdi. Devam edelim. Şan, kafla elif geldi. Kan, çimle nun geldi. Çan, K, elif var yanında. K oldu kesin değil mi? D geldi. Kad, tekrar elif tuttur. Kada oldu. Nunla elif tuttur. Kadana oldu. B'den sonra elif var. Ba, da, na yaptık. Devam edelim. Haydi bakalım devam ediyoruz. Bardak, da dedik. Bunu tutturun. Ya, yukarıda okumuştuk zaten. Na, ne, nane. Var. Kan, aktı. Gelelim Rika'ya. Haydi Rika okuyoruz bakalım. Elif'le met gördüm. A dedim. Cimin, çimin, H'nın ve H'nın nasıl yazıldığını söylemiştik. Şu kafalarında bombe oluyor demiştik değil mi? İşte burada gördüğü karnında bir nokta. O zaman bu kardeşimiz, arkadaşımız Cim'dir. Ayağının ucunda da bir Y var birleşmiş. Ne oldu? Acı. Nun'un yanında bir elif gördük. Na oldu. Şurada çok dikkat edeceğimiz bir yer geldi. Şimdi bu nun. Ama bunun neden böyle alfabede gördüğümüz gibi değil bu. Ya da benim size dediğim işte nunun yanına sola doğru kıvrık bir mim gibi bir yazılış görebilirsiniz dediğim gibi de değil. Aşağı doğru bükük kısa bir şey, üzerinde nokta var. Değerli dinleyenler, biz en başında derslerimize başladığımızda size özellikle demiştim ki kardeşlerim, arkadaşlarım, öğrencilerim bu harflerin noktalarının olduğu yerler çok önemli demiştik. Karıştırmayalım diye. Birbirine benzeyenler var ya hani içlerinde. Ama demiştik ki elinizi vicdanınıza koyun. Bunların hiçbiri aynı değil demiştik. Yani hepsi farklı.
Biz de dışarı, yani biz de hepimiz kaşımız, gözümüz, burnumuz var, hepimizin de yüzü var falan ama dışarı çıktığımızda hiçbirimiz birbirimizin aynısı değiliz. Harfler de böyle, korkmayın. Bunları karıştırırım, bunlar birbirine çok benziyor diye düşünmeyin demiştik. Noktalarından bunları ayırt edebiliriz demiştik noktalı olanların. Kaç noktası var ve nokta nerede diye. Bunları böyle ayırt edebiliriz demiştik. İlk noktaların, daha doğrusu harflerin ilk öğreniminde başımıza geldi bunlar. Hepimizin başına geldi. Ancak bunu bir kişi yapabiliyorsa siz de yapabilirsiniz. Cesur olun ve verdiğim kurallara göre devam edin demiştim. İşte yine nunun şunun üzerinde nokta olan şu harf ne olabilir? Ne olabilir? Yukarı bakalım. Tamam, şu değil bu. Gelelim bir dakika. Şu değil. Şuna benzemiyor diyoruz ama kardeşlerim, arkadaşlarım, üzerinde tek nokta olan, ağzı açık olan başka bir harf var mı? Düşünün. Tek nokta olup ağzı açıkken tek nokta olan böyle bu yazılışla ya da şu yazılışla. Tek noktası olan bir harf var mı? Hayır, yok. Bu o zaman ne diyeceğim ben buna? Karakteristik özelliği ağzının biraz daha yayvan olması ve tepesinde tek nokta olması. Şu nokta benim canım. Bu noktadan ben bunu onu ayırt edebildim. Dolayısıyla bakın, na ayrı, bu da yine nun ama yanında elif yok. Nan da değil bu. Arkadaşlar şurada aşağı doğru büküntü var ya, şu minik. Buna bir süre sonra gözünüz alışacak. İddia ediyorum ve bana güvenin diyorum. Şu nunun yanındaki şu aşağı doğru büküklük var ya, incelme var şu yazıda. O güzel H arkadaşlar. Okutucu E'miz. Dolayısıyla bu ne oldu? Nane. Buna lütfen bir işaret koyunuz. Bu nun ve elifin bileşimidir. Not alın isterseniz. Acı nane oldu. Devam edelim. Şeyden sonra elif var, şa oldu. Dal'den sonra şey yine hatırlayalım lütfen. Şeyde yanına yıldız koyun, işaretleyin, kırmızı işaretle çizin, nasıl istiyorsanız bunu ayrı bir imare koyun dediğim harflerden biridir İK'ya gelince. Başında bir çentikle yazılır, şu gövdesi uzun olur demiştik. Peltek S'den farklı olarak. Dolayısıyla bu şa arkadaşlar. Dal var, dal'den sonra elif var ve <clears throat> geldik şimdi şöyle farklı bir harfe. Buna da bir yıldız koyun arkadaşlar. Ben size demiştim ki Nun'un Rika'nın içinde şöyle yazılışı var. Şu tepesindeki nokta şu ayak ucuna kıvrılacak bükük bir mim gibi bir şekilde yazılacak demiştim. Tamam mı? Burada onun yazılışı var. Hatta bu kadar böyle çentik olmaz, topacık da yazılabiliyor. O zaman Nun'un üzerine çok duracağız. Bakın Nun'un üzerine elif geldiğinde na oldu. Tamam, bunu bildim. E geldiğinde böyle oldu arkadaşlar. A geldiğinde bu. E geldiğinde çok değişik. E'nin geldiğini ne bileceğim? Hiçbir şey yokmuş gibi. Ama şuradaki çentik E sesidir. Harfidir daha doğrusu, okutucu E. Şurada da tekrar dönelim. Şa'dan dedik ya.
Nun'un şu noktası ayağa düştü yine. Tıpkı kafın noktasının ayağına düştüğü gibi. Bunu da görebileceğiz. Şadan dedik. Lütfen buraya bir yıldız koyun. Şununa, buna da. Devam edelim. Kaf kelime sonunda olmadığı için işte noktaları düşemiyor ayağına. Kafasının üstüne birleşiyor. Elif geldiği için K oldu. Kar, da dedik biz buna ve Ş oldu. Bakın güzel H burada A formunda karşımızda değil mi? Kardeş. Ş'ye bir bakın. Arkadaşlar Ş'nin kelime sonundaki yazılışında şu noktalarının ayak ucuna düştüğünü söylemiştik. Dişlerinin kaybolduğunu söylemiştik. Ve buranın dolayısıyla o dişler gidince uzun yazılıyor. Tamam mı? Metnin içine geldiğinde de bu uzun yazılıştan fark edeceğiz, ayırt edeceğiz demiştik ama metnin içine geldiğinde bu şey, daha doğrusu kelimenin ortasında şu noktalarını göreceğiz tabii. Şimdi kafanızı karıştırmayın. Ş'nin kelime sonundaki hali budur. Kardeş dedik, tamam mı? Yine Nun'un yanında elif var. Na dedik. Karnında tek nokta olan şu harfimiz cim. I, i getirin. Naci oldu. Değerli arkadaşlar, R, K, daş diye yine karşımıza çıkan kelimeyi gördük mü? R, K, daş. R'ye bakın lütfen ve Dal'e bakın. İkisi farklı. Karıştırabileceğiniz şeylerin üzerinde çok duruyorum. Pekiştirmeniz için. Çünkü daha sağlam gideceğiz bu şekilde. Tekrar tekrar aynı hataları yapmama imkanınızı artırmaya çalışıyorum. Arkadaş dedik. Ş kelime sonunda böyle midir? Evet, Ş kelime sonunda bu şekildedir. Rika'da noktaları ayak ucuna düşer. 3 noktası. Tamam mı? Kelime sonuna geldiğinde tabii ki. Devam edelim. B'den sonra elif var, ba oldu. B'den sonra tekrar elif var, ba oldu. Babam dedi. B var değil mi? B'yi gördük. Kelimenin altında, daha doğrusu harfin altındaki tek noktayı gördüm. Herhangi bir bileşik yazım yok şununki gibi falan. Ha, şimdi o geldi. Bakın şimdi şu da nokta, bu da nokta. B'nin tek noktasıyla Y'nin altındakini karşılaştıracağız. Çünkü altında nokta olan harflerimizi de karıştırma ihtimalimiz çıkıyor ya bazen. Rika'da bu çoğalabiliyor. Gözünüz kardeşlerim, arkadaşlarım, değerli öğrenciler. Gözünüz alışacak bir süre sonra. Şu B'nin altındaki nokta daha minik olacak. Bakın lütfen. Bir buna bakın hızlı hızlı, bir buna bakın. Bak bir Y'ye bakalım. Bu Y. Bir B'ye bakalım. Y'ye bakın, B'ye bakın. B'nin altındaki nokta daha minik. D'nin altındaki nokta, affedersiniz, Y'nin altındaki nokta iki noktanın birleşimi olduğu için daha dikdörtgenlik bir şekilde, yani dikdörtgen şeklinde. Tamam, daha uzun duruyor. Gözünüz buna alışacak bir süre sonra. İlk başta değil ama bunu takip edin. Benimle bu dersleri takip edin, gözünüz alışacak. Babam burada, affedersiniz.
Babam burada mı olabilir mi acaba bu diye düşünüyorum. Şunu bir durduralım. Bu, affedersiniz, bu bileşik değil bu. Bu çünkü m olsa şurada y uzatması lazım. Bu adama. Arkadaşlar bunu neden biz şöyle yapmadık da, bir dakika örnek bulmaya çalışayım buradan. Adama dedik, tamam mı? Şurayı bakın. Yine biraz önceki gibi bir örnek oldu. Şimdi bitişik yazıldığı için ben orada bir kopukluk oluştu. Babam, bu sanki bileşik gibi bir şey olmasını düşündüm ama değil. Bu, burayı kestik. Adama. Neden adama oldu bu? Mimimiz var mı arkadaşlar? Var. Şuradaki yazılış nanedeki güzel H'nin okutuculuk değeri var ya, nane derken şurada güzel H var diyoruz. İşte burada yine var. Mimin ucuna bir şey ulamış. Ama bu elif değil. Aşağı uzanmamış Y de değil. Minik bir çentik şeklini aşağı büküp bıraktığı için bunun güzel H olduğunu düşündüm. Adama deyince neden güzel H ile yazdı, elifle yazmadı? Ekler nasıldı? Adama değil mi? Eklerimiz, Türkçe ekler genelde kalıp şekilde yazılır ve ses uyumuna girer dedik. Dolayısıyla buradaki AE sesinin bazen de A olabildiğini söylemiştik zaten. İşte burada da onun gibi bir şey çıktı. Yine adama. Burada güzel H var. Onu görüyoruz. Unutmayın. Lütfen şurayı da işaretleyin. Adama not alın. Ve arka dedik. Daş dedik. Şey gördük mü arkadaşlar? Ş şuradaki gibi değil. Şu dişleri kayboldu. Kelime sonunda bir şey bulmaya çalışalım buradan. Gözüme çarpmıyor ama zaten onu söylemiştik. Lütfen dediklerime şimdi dikkat edin. Arka dedik. Dal var, elif var. Arka da oldu. Kelime sonundaki şey de bu şekilde oldu. Arkadaş. Noktalar gitti. Ayak ucuna düştü. Tamam mı? Şeyler kayboldu. Şu dişlerimiz kayboldu şeyde. Didi oldu. Dal, I, I, R ve I, I oldu. Didi. Değerli arkadaşlar, şöyle son bir çalışmamızı daha yapalım birlikte. Elif ve Y gördüm. Ay dedim. Y'den sonra Elif gördüm, yay dedim. Ay ve yayın yazılışını gördük. Devam edelim. Bunları hızlı okuyacağım. Baş, yaramaz. Siz önce okuyun, ben onu sizden sonra okuyacağım. Baş, yaramaz, yanak, yavaş, yaramaz, Naci, okumaz, yaramaz. Şadi, yavaş, yavaş, okur. Şimdi Rika üzerine duracağız. Bunu da yaptıktan sonra dersimizi tamamlayacağız. Lütfen beni dikkatli dinleyin. Yol alacağız birlikte bu şekilde.
Y gördüm. Neden? Çünkü altındaki iki noktanın birleşimini gördüm. Y'den sonra bir elif gördüm. Ya oldu. Şu harfimiz nedir arkadaşlar? Bekliyorum sizin söylemenizi. Şöyle çentikli, uzun, üstündeki üç nokta birleşen harfimiz hangisiydi? Ş'ydi. Kelimenin ortasına geldiğinde böyleydi değil mi? Yaşa, R ile tutturalım. Yaşar. R'nin farklı olduğunu söylemiştik. R normalde şu şekilde yazılırken, daha dikey ve ayağı uzun yazılırken Rika'nın içinde daha satıra doğru yatay ve küçük yazılıyor. Yaşar dedik, tamam mı? Babana ya da bir dakika. Babana, Nun'un yanında bir elif olduğunu, güzel H olduğunu düşünüyoruz burada. Bir dakika. Yaşar, baban, yürüdü. Baban demeyelim buna ya. Buradaki o şey gibi değil sanki. Bir dakika. Yaşar, baban, yürüdü, arabaya. Arkadaşlar B var burada. Şimdi burada da farklı bir yazılış var. Bunu şimdi beraber çözeceğiz, tamam mı? Yaşar, baban, yürüdü, arabaya. Şimdi şu nunun, çünkü bu güzel H düşünmeyeceğiz dedik. Noktasının kıvrıldığını buraya düşüneceğiz dedik değil mi? Onu karıştırmayalım, tekrar toparlayalım. Yaşar, baban, evet, yürüdü, arabaya. Şuradaki gibi bir çentik olarak düşünmeyeceğiz onu. Nun'un noktasını şöyle düştüğünü düşüneceğiz. Şurayı inceleyelim. Buralarda bir şey yok zaten. Y'nin çizgilerinin uzun olmasından. Affedersiniz. Bakın kendi dediğim kendim hata yaptım. Bir dakika. Yaşar, yayan. Neden? Çünkü şu noktalar B olamaz değil mi? Daha küçük olurdu B olsaydı. Bakalım yukarıda var mı bir örneği? Bakın dikkatimiz dağıldığında aynı hata yapabiliyoruz. Neden bu? Eğer baban olsaydı küçük noktalar olacaktı burada değil mi? Burada iki nokta var yan yana. Ve bunları da ben uzun süredir okumadığım için dikkatim de dağıldı. Baban dedik arkadaşlar. Yürüdü. Yayan yürüdü. Şimdi toparlıyorum. Beraber baştan toparlıyoruz. Yaşar, yayan, çünkü noktalar uzun. Bunlar Y, tıpkı şunun gibi. Yayan, nunun noktası buraya düşmüş. Yayan dedik, bitirdik. Yürüdü, arabaya. Ancak burada yine Y var ve B. Neden? Çünkü B'nin şunu görünce uyandım değil mi? B'nin yazılışına bakın, Y'nin yazılışına bakın.
Şimdi farklı gibi, aynı gibi görünüyor ama bir süre sonra gözünüz alışınca, bakın biraz önce ben bunu B gibi birdenbire boş bulundum ama şunu görünce B bu, tek noktası minik ama Y'nin yanındaki altındaki noktaların uzun olmasından dolayı Y yan dedik. Neyse toparlayalım. Yürüdü. Arabaya, Y'nin yanındaki şu çentiği okutucu H olarak düşüneceğiz. Arabaya diyeceğiz. Arkadaşlar binmedi diyeceğiz. Şimdi bunu çözümleyeceğiz. B'nin altında şurada bir B iskeleti var. Altında nokta var. Nun var arkadaşlar. Tamam mı? Ondan önce araya bir şurada, çünkü şu noktadan önce şu arada bir harf var demek değil mi? Ne demiştik daha önceki derslerimizde? Böyle birbirine girmiş gibi yazılışlar var görüldüğünde. Yazılışları gördüğümüzde noktalar ya da o imareler ayırt edici özellik olacak. Şurada arkadaşlar bakın en sağda burası var. Şu arada ikinci bir harf çizelgesi düşünebiliriz. Şurada üçüncü bir harf çizelgesi düşünebiliriz. Dolayısıyla bu noktalara göre şimdi tayin edeceğiz. Birinde şu zeminin altında bir nokta var. B diyeceğiz buna. Şu boşlukta bir çentik var. Arada da şöyle uzun bir Y var, yazılış var. Dolayısıyla bunun Y olduğunu bildim. Okutucu bu, tamam mı? B oldu bu. Bakın B dedik. Şundan dolayı Y oldu bu. B oldu. Şurada da bir üstünde tek nokta olan bir harf gördük. Bin dedik buna da. Burası bin oldu arkadaşlar. Tamam, binmek fiilinin yazılışı oldu. Şurada mim gördüm. Bin, yanında da güzel bir E gördüm. Binme dedik bu zaman. Buna o zaman binme di oldu değerli arkadaşlar. Şu girift yazıyı da lütfen tekrar kontrol edin sonra. Bakın alt alta özellikle gösteriliyor ki biz unutmayalım şunu. Biraz önce baban gibi dediğimiz şey yayan. Neden? Çünkü noktalar daha kalın ve uzun ama burada noktalar tek bombeli. Bakın dikkat etmediğimizden aynı hataya düşebiliyoruz. Babam dedik mimle. Babam. Yaman. Y'nin yanındaki elif gördüm ve altındaki uzun çizgi ya dedim. Mim ve elif gördüm. Yama oldu. Nun oldu. Yaman oldu. Yazı dedik buna. Neden? Çünkü yine Y var. Altındaki iki noktanın bileşimi olduğu için uzun bir yazılış. Şöyle değil bakın bu da. B'lere bir bakalım. Bir de Y'ye bakalım. Farklı. Yazı dedik. Z'de bir şey yok. I, i'yi biliyoruz zaten. Y'nin I, i olduğunu burada anladık. Yazı dedik. Yazar dedik. Y'ler. Y pekiştirmesi yapıyoruz. Yavaş dedik. Y. V'den sonra elif var ve Ş var. Yavaş. Y var yine değil mi? Ş'yi yine inceleyelim. Ş'nin kafasındaki noktalar ayak ucuna düştü ve şurası açık dişli değil. Ve yaz, maz dedik buna değerli dinleyenler. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu parçada okuduğumuz Daha öncesinde kontrol ettiğimiz alfabeyi lütfen kontrol edin yine. Üzerinde durun dediğim şeylerin lütfen üzerinde durun. Bu şekilde artık yavaş yavaş Rik'i okuyoruz gördüğünüz gibi. Korkulu rüya olmasın. Hepimiz hata yapabiliriz, insanız. Bir an dikkatimiz dağıldığında birbirine çok yakın olan şeyleri karıştırabiliriz. Bu insan olduğumuzu gösteriyor. Onun için hiç korkmayın. Hata yapmaktan da korkmayın. Devam edin. Bu küçük nüanslara dikkat ettikten sonra bu işi çözeceğiz. Diğer derslerde buluşmak üzere. Sizi tekrar diğer derslerimizde bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.